Hospital inenler olur belki diye atladım ama inşallah olur bakalım. Bir değişiklik olsun ya. İnşallah inen olur.
Tamam.
Pusmayın bu kadar be kardeşim. Aşağı atla. Bitir onları. Eline sağlık.
Arkadan bot geliyor.
Watch out!
Vur vur abi.
Watch out! Watch out!
Bu taraf dikkat et abi.
Ananı.
Dikkat et abi. Çok
O araba çıkarsa. Koşuyor.
ya pusmuşsun ya ben.
İki kişiler mi? İnanmıyorum abi. Çok saçma ya. Nasıl ya? İki takım. Ne yapıyor lan?
<laughs> Arabaya bindi. Abi ne yapıyorsun? Binmeni bekliyor.
Bıktım lan ben bundan. Vallahi bıktım ya. Arabamı yıprattılar boşu boşuna var ya. Çiçek gibi arabam vardı.
Adam arabana binmeni bekliyor.
Abi adamlar iki takımmış. Biri mantara saklanmış benim gördüğüm.
Evet.
Diğeri şeyde.
Diğeri burada pusmuş.
Diğeri ya şimdi küfür edeceğim olmayacak. Peki neden böyle saçma sapan şeyler sadece senle benim başıma geliyor? Ya da ben neden sadece seninle oynarken başıma böyle şey geliyor?
Bilmiyorum. Aga be.
Yine olan kime oldu acaba?
Bana.
Arabanın canına bak, araba patlamak üzereymiş.
Ya Allah'tan bıraktın sıkmayı.
Ya var ya. At, arabadan indi, ondan bıraktım <laughs> sıkmayı. Mermim çok azdı. Ondan bir şey yapamadım. Kaç tane? Toplam elli tane de mermim vardı ben adama sıkmaya başladığımda.
I'm recalling a teammate.
Bırakanları
Allah silerim Ege.
Thanks.
alırız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Alana mı gideyim?
Ya git git. Ya alan dışı. Alan biraz fazla vuracak şey. Ay ne güzel gittin alana.
<laughs>
<laughs> Alana gitti. <laughs> Ulan Ege. Ne var senin şu an? Neyin var şu an?
Uzi.
<laughs> Enerji enerji yok değil mi?
Yok. Dört tane sargı bezi vermişler. O da lazımlık.
<laughs> Dört tane ne oğlum? Beş tane verseler bari.
Harbi. Dört tane vermişler. O da şey işte adamlar bir şey demesin diye.
Ayıp olmasın. Bu zırhlı arabayla gitmemiz yok mu şimdi alana?
Aynen. Şey gibi al şunu siz. Var.
Gidip ölelim, ölelim olur değil mi?
<laughs> Olabilir.
Patlar çünkü.
Güzel taktik.
Tamam o zaman deneyelim. Bu taktiği denememiz lazım. Ege sen yine de şu Uaz'ı al.
Deneyelim bakalım.
Ben zırhlı arabayla devam edeceğim.
Tamam. Boğaz nerede? He tamam.
<laughs> Bu traktörden bahsediyorum. Ege sen traktörü al abi.
<laughs>
Arabanı çizdim birazcık ama. Ara, ara, benim araba giderse inşallah bugün.
Bak, bir Uaz.
Hadi oğlum. Hadi ben basamıyorum ki.
Arabaları saklayalım, tamam mı? <laughs>
<laughs>
Ne saklanır bu arabada ama?
Çok güzel saklanır ha.
Ege onu içeri koy.
<laughs> Ben karşı binaya bakayım.
Kendine geldim bir şey gör. Adamlar tabancanın mermilerini bile almış.
Aha. <laughs> Nasıl bir yokluktalarsa.
Aa beş tane sargı bezi var oğlum, gel gel.
Marked a location.
<laughs> Aha arbelet. Şimdi bitti ne?
Oy. Ya Poçinki'ye alışverişe bak, benim şey param var. doksan altı param var.
Bende de beş var. Dur yeleğimi değiştireyim.
Arkaya araba mı geldi? Ben yanlış bir ses aldım, bir dakika. Adamlarda M G var. Bizimki UZİ oynuyor.
<laughs> Allah kullak oldu ya.
Nak oldu. Ey, oyna benimle.
Oy.
Kimin arkadaşı bu acaba? Tamam ben, ben kurtardım kendimi.
Ben de kurtardım galiba.
Benim hatam ya. Leşim geldi. Ege üst katta adam. Bir tanesi sat yine de içeriye. Kar kafası karıştı. Geldi. Ya sen nesin ya? Sen nesin? Nesin sen?
İşte UZİ.
<laughs>
<laughs> Adam neye uğradığını şaşırmıştır.
Muhtemelen. Oyna benimle.
Çok yanlış adama çarptınız.
Ne yaptılar?
Çok yanlış adama çarptılar.
Çarptılar mı, çattılar mı?
Çattılar.
Çarpmış da olabilirler değil mi?
Ne? Adamlar nerede?
Bilmiyorum Ege.
Tamam abi bir şey demedim ya.
Susturucuya sıktığım için tam olarak anlayamıyor yerimizi, ona göre.
Benim olduğum yer alan değildi ya. Mecbur çıktım. Aşağı atladı.
Ege sak sakın düşme, sakın düşme.
Aşağı atladı.
Ege şuraya çık, sen buraya çıksana şuraya.
Enemies ahead.
Nereye?
Üst işaretlediğim yere sen bir alta çık, ben bir üste çıkıyorum.
Aldım. Tamam, geliyorum.
İkisi de çıktı mı oradan?
Bir tanesinin çıktığını gördüm.
Tamam.
Arkadan çıktı ama. Gördüm.
Diğeri de altta.
Tam köşeden bu. Alırsın abim. Geldi sana. Burada. İşaretlemiyor ya. Aşağı atladı.
Watch out!
Gel ben seni bir yukarı çıkarayım. Tam burada.
Watch out!
Pusuyor orada.
Pusun pusun daha çok pusar.
Ay.
E, eline sağlık.
İyiydi. Senin de abi.
Yine seni kaybettik. <laughs>
<laughs>
Güzel rotasyonun önemini yaşadığımız bir maçta.
Evet. Sen de dokuz, ben de dört.
İyi, eline sağlık.